Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bugün sizlere P K X'de oynayacağız. Oyunumuza girmekle başlayalım. Bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve, e, ve videolarımı seyretmeyi unutmayınız. Bir önceki P K X D bölümünde dokuz ya da sekiz, dokuz ya da sekiz bölümündeyim. Ama şu an on bölümündeyim. Umarım videomu beğenir ve like atarsınız. Yorumlar açıksa kendim size yorum yapacağım ve yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı beğeneceğim. O zaman videomuza başlayalım. Yükleniyor ve ben kutu bir sürü açtım. Yeni ev satın aldım. Şimdi size onları göstereceğim. Reklam başladı. Bir dakika durdurayım. Videomuza başladık. Şimdi size ilk önce genel hayvanlarımı göstereceğim. Hayvanlarım olarak size ilk olarak gösteriyorum. İlk Douglas, bir köpek olarak beş seviye. Rakun, o da beş seviye. Onu geçen gün, bu, bugün iki seviyeydi. Onu bugün büyüttüm. Bunu da bugün büyüttüm. İneğim hala büyümedi. Onu daha büyütmedim. Köpek balığım. Köpek balığımı büyüteli uzun zaman oldu. Gergedan, onu dün büyütmüştüm. Bunu Pompiki. Pompi'yi biliyorsunuz ki ben size videoda göstermiştim. Hangi gün olduğunu da söylemiştim. Şimdi size arkadaşlarımı göstereceğim. Yiğit, Elif, Melek, Velixi. Velixi bu arada YouTuber. Onun kanalına da abone olmayı unutmayınız. Kral, Fantastic Cat, Teybe, Lisa, Jenny Kim, Ya-, Yasemin, Keyan, Jesuki, Özgü, o, Özgüç T V, Ayşe, Mervoş, Sidef, Sidef, İrem, Soft Trose, Cemo, Cemo, Eylül'ler, K V X A K D D Full J, H G D G D E, Zehroş T V. Arkadaş isteklerimi de gösteriyorum. Terrible Alligator. Şimdi evimi göstereceğim size. on bir beğeniye sahibim. Nereye kadar geldiğimi de göstereyim.
Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir, on iki, on üçe doğru gidiyorum. Size e, şimdi evimi göstereyim. Bu arada bu evi daha bugün aldım. Bakın böyle. Bugün tasarladım. Böyle yaptım burayı. Burası yatak odam. Burası böyle. Burası da böyle. Burada oyunlar var. Pek oynanamıyor ancak olsun. Burada da Hello Kitty kutusundan çıkan şey. Bunu oyun mağazasından aldım iki tabloyu da. Bunu on elması aldım şu bilgisayarı. Buna da bugün çıktı. Ya yok, dün çıktı. Buna da buna bu da çalışıyor. Bakın böyle. Size böyle gösterebilirim. Kapanmıyor. Neyse, onu sonra hallederiz. Burası böyle. Karşılaşma. Böyle yapmak istedim. Burada da hayvanımı şey yaptım. Televizyonumu koydum. Bunu açacağım. Burası da mutfak. Bunu koyacak bir yer bulamadım. O yüzden buraya koydum. Bak böyle. Fotoğraf çekebiliyorum. Bu arada sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Ancak gayet iyi geliyor bence. Çıkalım. Ben mavi mavi takım buluyorum. Çok iyiyim. Şimdi gidelim merkeze. Bu arada şunu aldım. Araç gizliliyor. Şeyi çıktı. Onu yapalım.
Şimdi bırakalım. Burada reklam olması gerek kutulardan. Bir almışım bugün galiba. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Acaba e, şey mi yapsak? Freezing Fun oynayalım. Pek gelişmedim ancak bu oyunda. Bugün en az on beş kez oynadım. on bir kez. Oynayalım. Fırlatıcı seç. Böyle geçelim. Ceylin. Ceylin, Zeynep, Wildrose to Hawk, Ceylin, Elif ve Super Elephants adlı kişiler var. Böyle yapalım. Şimdi alt kattakilere yapmışlar sandım. Aa, çok az yaptık. Gayet iyi bence ama. Tamam, yapıyorlar. yüz yirmi tane var ve biz daha yüz on tane yaptık. yüz dört gidiyor. Ee, ben şunları öldüreceğim. İnşallah o zamana kadar bunları da bitirirler. Ve ben hemen gitmem lazım şimdi. Çok gelmeye başladı. Canavar ölmeye başladı. Tamam, öyle hemen şunları halletmemiz lazım.
Hallettiler. Tamam. Ha. yüz on tane yaptık. on tane kaldı ve on altı tane de bitirmemiz lazım. E, bitiremezsek ne yapacağım? E, ne yapacağız yani? Çok az kaldı. İlk defa bu kadar geliştik. Bitti, anlamadı galiba kız. Buraya mı çıkamıyor? Anlamadım ya. Aa, beş yüz doksan. İkinciyim. İyi. Güzel ödül. seksen bir para. Ödülümü alalım. üç Freezing Fun. Freezing Fun mini oyunda üç yüz puan topla diyor. Ben üç yüz puan toplamışım. Sare'ye Sera ya oy e, istek gönderdim. Kabul ettim o bakalım. Bakamıyoruz, neyse. Geldik gene oyunumuza. Bu aralar size çok video atamadım. O yüzden özür dilerim gene. Aa, Melisa diye biri var. Ben de Melis'im. Sadece A harfi var aramızda. Arkadaki ses için özür dilerim. Şunu yapmam gerekiyor. Buraya geldik. Şimdi buradan şunu yapalım. Aa, yapamadık galiba. Hmm, yapabilecek miyiz? Bu arada ben bu oyuna hiç para harcamadım. Harcamayacağım. Ama harcayabilirim bir ara. Hemen öldürmemiz lazım.
Aa, videomuz on iki dakika oldu. Neyse şimdi hemen bunları yapmamız lazım. yüz altı tane yaptık. Ee, aceleyle konuşuyorum çünkü öyle yapmamız gerekiyor. Ne? Hayır. dört tane. Aa, çok bitti. Hayır. Bitiremedik gene. Sorun yok. Bakalım neredeyim? Ben beş yüz otuz beş üç bin iki yüz, üç bin iki yüz altmış beş ile birinciyim. Geçelim. Turun sonunda son canavarıyla sonu sonu canavarıyla karşılaşmak için hazır ol. Biliyor muydun? Ve başladık. Geliyoruz. Oyunda Kika kim var? Hermione, Venüs, Venüs var. Venüs'ü tanıyorum, bir YouTuber. Ancak o olmayabilir. Üçü de aynı saç rengi var. Bir tane de pamuk. Çok kişi değiliz, o yüzden beklentim çok iyi değil ama iyi de çıkabiliriz. Biz gelişmiş olabiliriz. Gene aldık. Aa, tamam. Burada niye oynayabilirim?
Hemen vuralım. Tamam, hemen başlayalım yine. Oyunumuz şu an iyi gidiyor ancak yüz dört yaptık. İyi yaptık. Çok iyi oynuyoruz. Oyunu biliyoruz. Bu arada bunlar galiba yeniden canlandı sanıyorum ben ya. Hmm, geliyoruz. Olmadı. Birinciyim gene. Tamam, bu sefer bunu oynamayacağız. Evimize dönelim. Ben bir dakika durduracağım. Hepinizi çok seviyorum. Videoma geldiğiniz için teşekkürler. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.